Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza Galactic Legends'a hoş geldiniz. Clone Wars serimizin devamı olan Mortis Tanrıları'nın ikinci bölümü olan Mortis Sunağı, yani Clone Wars'un üçüncü sezon on altıncı bölümü ile serimize devam ediyor olacağız. Önceden de söylediğim gibi önce, e, bölümde ne oldu ne bitti onu konuşacağız. Ardından da ne önemliydi, neye dikkat etmeliydik bunlara videonun sonuna doğru değineceğim. İlk kısımda, yani ilk bölümde üçü Anakin, Ahsoka ve Obi-Wan birlikte gemiyle gezegenin dışına çıkmaya çalışıyorlardı. Yine burada devam ediyoruz. Geminin içindeler. Anakin uyuyor ve uyurken bir vision görüyor. Yani bir görü görüyor. Ve bu vision'da kendisini görüyor. Ve kendisi ona diyor ki sen seçilmiş kişisin, bana katıl ve dengeyi değiştirelim diyor. Bu şekilde konuşuyor ve ardından oğul haline dönüşüyor. Son haline dönüşüyor yani. Tabi bunu görünce Anakin hayır ben diyor isteyerek karanlık tarafa katılmayacağım diyor. Oğul San cevap veriyor. Beraber olursak dengeyi getiririz. Bu galaksiye barışı getiririz. Anakin de karşılık veriyor. Ben bir Sith olarak bunu yapmayacağım diyor. Hayır diyor. Ardından San da ona diyor ki bir biz Jedi'ları ve Sith'leri yok edeceğiz diyor. Ardından Anakin'in üzerine doğru saldırırken Vision orada bitiyor. Anakin uyanıyor. Obi-Wan işte gemiyi süren kişi, Ahsoka da oralarda bir yerlerde derken Anakin Obi-Wan'ın yanına gemiyi sürmeye yardım etmeye gidecekken bir anda o aradaki kapı kapanıyor ve arkasına dönüp baktığında San Ahsoka'yı ele geçirmiş. Ahsoka'yı alıp gemiden aşağı doğru atlıyor. Canavarımsı hale dönüşüyor tabii ve gidiyor. Anakin ve Obi-Wan da direkt gemiyle bunların, uzay gemisiyle direkt bunların peşine düşüyor zaten. Ama tabii peşlerine düşmeleri onları yakalayabilecekleri anlamına gelmiyor ve yere çakılıyorlar. Yere çakıldıkları yerde ama Ahsoka'nın nereye götürüldüğü çok belli yani. Tepesinde yeşil ışık olan bir yer var. San'ın mabedi yani orası. Oraya götürüyor. Ardından Obi-Wan ve Anakin arasında bir diyalog gerçekleşiyor. Obi-Wan diyor ki e, o bizi bir tuzağa çekiyor San için diyor bunu. Bizi bir sebeple buraya getirdi. Biz buna karışmamalıyız çünkü buradaki dengesizlik tüm evreni etkileyebilir diyor. Ama Anakin de diyor ki her ne olursa olsun San Ahsoka için çok güçlü, ben onu yalnız bırakamam.
Obi-Wan son bir çare, tamam o zaman önce bir babaya gidelim. Burası karanlık, bu tarafta özellikle gücün karanlık tarafı çok güçlü diyor. Babaya gidelim. Burası çok karanlık ama o ne yapılacağını en iyisini o bilir diyor. Tabii Anakin dinliyor mu dersiniz? Hayır. Ardından Ahsoka'yı görüyoruz. Ahsoka zincirle bağlanmış. Orada Ahsoka'nın yanında ufak küçük tıfıl bir canlıyla, bir yaratıkla konuşuyor. İşte o yaratık ona diyor ki ben yıllardır buradayım, ölüme terk edildim gibisinden konuşuyor. Ahsoka'ya da diyor ki sen de ustanı unut, burada öleceksin, hani senin ustan nerede diyor. Ahsoka da diyor ki o, o gelecek, o ne yapar eder beni burada bırakmaz, gelecek diyor. Ardından bu yaratığımsı yaratık artık ne derseniz e, Ahsoka'nın zincirlerini çözüyor böyle biraz üstüne tırmanıp ardından hemen kolunu ısarı-, ısırıyor ve bileklik gibi bir şey takıyor koluna ve San'a dönüşüyor. San zaten şekilden şekle giden biri. Ardından Ahsoka o koluna bileklik geçtiği an direkt bayılıyor. Gözlerini açtığını görüyoruz ve gözleri normal bir göz değil, bambaşka bir göz olmuş. Yeşil, sarı karışımı bir şey yani, çok kötü. Yani Ahsoka'ya bir şeyler olduğu kesin. Ardından baba oğul kız bir aile konuşmasına şahit oluyoruz. Baba oğluna diyor ki e, her geçen gün daha da güçleniyorsun ama kibrine kaybediyorsun. Kibrin seni geri tutuyor. Yasak olanı yaptın. Karanlık tarafı seçtin ve güç arzusunu bes, güç arzunu beslemesine izin verdin diyor ve bu yasaktı diyor. Ve son olarak şu uyarıyı yapıyor. Güçlü olmalısın, aksi halde seni kontrol altına almam gerekir. Oğul da buna cevap veriyor. Diyor ki baba sen çok zayıf görünüyorsun. Baba da diyor ki ama ben daha ölmedim. Oğul da diyor ki belki de ben beklemekten yoruldum ve babaya saldırıyor. Tam o sırada da Obi-Wan babanın olduğu yere geliyor. Ee, yani oğul babaya çok net bir saldırı gerçekleştiriyor. Yıldırımı atıyor ve savuruyor yani. Tabii bunu kız görmüyor. Kız tam o anda orada değil. Oğul ve baba arasında bir diyalog bu. Ardından kız geliyor. Babası yere kapaklandı zaten. Ee, kız babayı bir şekilde iyileştiriyor. Tabii bu sırada kızın yanında Obi-Wan da var. Benim bir şekilde babayla konuşmam lazım diyor kıza. Çünkü işte San yani oğul karanlık tarafa geçti ve bizim bir arkadaşımızı kaçırdı diyor. Ardından kız ilginç bir cevap veriyor. Diyor ki kendince sebepleri vardır onun.
diyor. Obi-Wan da diyor ki bak diyor, öyle diyorsun ama Son dediğin yani senin kardeşin babanı öldürmeye çalıştı. Kendi gözlerimle gördüm diyor. Kızın cevabı şu: bu onun suçu değil. Benim doğamda her zaman fedakarlık, özveri var. Onun doğasında da bencilce olanı yapmak var. Obi-Wan da bunu duyunca diyor ki eğer madem sende fedakarlık ve özveri var, o zaman bana yardım etmelisin. Kız da diyor ki işte ben gücün yollarına müdahale edemem. Çünkü babam bunu bana yasakladı falan diyor. Ardından kız diyor ki benimle gel. Beraber gidiyorlar ve kız Obi-Wan'a Mortis sunağını gösteriyor. Mortis sunağında bir bıçak var ve diyor ki ben buradan daha fazla ileriye gidemem. O sunakta ihtiyacın olan şeyi bulacaksın. O bıçağa sahip olan, hakim olan kişi erkek kardeşimi kontrol eder diyor ve Obi-Wan da gidip bıçağı alıyor. Ardından Anakin Ahsoka'yı buluyor ve diyor ki işte Ahsoka'ya sesleniyor. Hadi gidelim diyor, artık güvendesin diyor. Ahsoka diyor ki benimle gurur duyuyor musun? Yani oradaki dili zaten böyle biraz da aşağılayıcı, çok enteresan bir ses tonu yani. Ee, yani garip bir şeyler olduğu belli Ahsoka'ya. Anakin de anlam veremiyor tabii. Ne diyor bu diyor. Ardından tabii ki gurur duyuyorum seninle diyor. Ardından Ahsoka diyor ki o her konuda haklı. Ona katıl. Çünkü o sadece evren için en iyi olanı istiyor diyor. Anakin de bir terslik olduğunu anlıyor ve senin derdin ne diyor Ahsoka'ya. Ahsoka'nın cevabı şu: hep eleştiriyorsun, beni hep eleştiriyorsun, bana inanmıyorsun ve benim sana artık ihtiyacım yok. Ama o benim sana bir mesaj bırakmamı istedi diyor. Mesaj da şu: eğer ona katılmazsan beni öldürecekmiş. Anakin de diyor ki ben buna izin vermeyeceğim. <laughs> Ahsoka da diyor ki o zaman sen beni öldüreceksin diyor ve Anakin'e saldırıyor. Diğer taraftan Obi-Wan ve kız, sis daughter, San'a gidiyorlar. San'ın yanına gidiyorlar. Oğlunun yanına gidiyorlar. Kız diyor ki babamız ölüyor, bunu sen mi yaptın? Oğul da cevap veriyor. Diyor ki o kadar bencil ki bir türlü ölmüyordu. Ben de işleri yoluna koymaya karar verdim. Kız da ben senin bu gezegeni terk etmene izin vermeyeceğim diyor. Oğul da diyor ki o kadar güçlü değilsin. Obi-Wan hemen araya girip ama o tek başına değil diyor Anakin'i kastederek. San da diyor ki arkadaşından mı bahsediyorsun? İstersen onu bir kontrol et. Çünkü şu an bir şeylerle meşgul. Ahsoka ile olan kavgasını kastediyor yani derken Obi-Wan da direkt o kavgaya gidiyor.
Ahsoka ve Anakin arasındaki kavgaya Obi-Wan da dahil oluyor yani. Bu sırada Son ve Son, Son ve Daughter arasındaki konuşmalar devam ediyor. Bir yandan da üçlünün kavgasını izliyorlar. Son diyor ki öfkeyi, nefreti hissedebiliyor musun? Kız cevap veriyor. Onların çatışması seni besliyor diyor. Ama ben onları durduracağım diyor. Tam gidecekken Son gitmesine izin vermiyor ve bunlar da birbirine giriyor. Diğer taraftan e, Ahsoka versus Anakin Obi-Wan kavgası hala devam ediyor. Bu sırada Obi-Wan Anakin'e bıçağı gösteriyor ve bu bıçağın Son'ı öldürebileceğinden bahsediyor. Tabi Ahsoka bu bıçağı görünce çılgına dönüyor. O bıçağı bana verin deyip çok daha hunharca saldırmaya başlıyor. Abi kardeş kavgası zaten devam ediyor ama hiçbir şekilde birbirlerine üstün gelemiyorlar. Birbirleriyle çatışırken, birbirlerini duvardan duvara vuruyorlarken baba geliyor ve bunların ikisini birden savuruyor. Camları kırıp onlar da diğer kavganın olduğu yere düşüyorlar. Ve Son, yani erkek kardeş, yine babaya saldırıyor ve yine kazanıyor. Yani baba gerçekten güçsüz, bunu çok net olarak görüyoruz. Son, Son ondan daha güçlü. Yani baba yere serilmiş durumda. Ee, Son onun başında. Tam bu sırada Obi-Wan da Anakin'e şeyi fırlatıyor, bıçağı fırlatıyor Son'ı öldürmesi için. Ama tabii bu sırada Ahsoka araya giriyor, bıçağı alıyor ve şeye getiriyor, Son'a getiriyor. Bıçağı aldıktan sonra son, Son her şey benim planladığım gibi gitti diyor. Ahsoka'ya teşekkür ediyor. Sana bir ihtiyacım kalmadı diyor. Bir dokunuyor ve Ahsoka direkt yere yığılıyor. Anakin hayır diyerek sana karşı bir hamle yapacakken direkt Force'la Anakin de itiyor, yaklaştırmıyor bile. Tam e, Son bıçağı alıp babaya saplayacakken araya kız atlıyor, Daughter atlıyor ve Daughter orada ölüyor. Son da bu duruma sinirlenip o hayvan halini alıp alandan uzaklaşıyor. Anakin de tabii ki direkt Ahsoka'nın yanına koşuyor. Burada kız ve babanın son diyalogları, çünkü kız ölüyor. Kız babasına diyor ki baba ondan nefret etme, bunun doğası öyle, o bencilce olanı yapar eder. Bundan sonrası daha bir önemli çünkü baba diyor ki artık her şey gitti, denge bozuldu, artık aydınlık yok, kötülük serbest bırakıldı ve karanlık taraf Ahsoka'yı tüketecek. Anakin tabii ki yardım et diyor, bir şey yap diyor. Baba da diyor ki yapılan şeyi geri alamam, hiç ümit yok. Anakin tabii ki her zaman ümit vardır diyor. Sonra kız babasına parmağıyla Ahsoka'yı işaret ediyor.
Ardından Daughter ve Ahsoka zaten yan yana yatıyor. Anakin onların ortasına geçiyor. Bir elini Daughter'a, bir elini de Ahsoka'nın alnına koyuyor. Yani ortada Anakin var. Sağda e, Ahsoka var. So- pardon, sağda Daughter var. Solda Ahsoka var. Böyle düşünebilirsiniz. Ve Anakin bir elini Ahsoka'nın alnına, diğer elini de Daughter'ın alnına koyuyor. Baba da onların başlarında bulunuyor ve bir anda ee, üçünün de gözleri bembeyaz oluyor ve bir ışık süzmesi oluşuyor ve Ahsoka uyanıyor. Tabii ki hiçbir şey hatırlamıyor. Ardından baba diyor ki bu dünyadaki dengeye çökmeye başladıkça savaşta galaksinizde yükselecek. Oğlum karanlık tarafa geçtiğinden Sith'ler daha fazla güç kazandı. Onun bu gezegenden ayrılmasının tek yolu sizin geminiz. O gemiyi ele geçirmesine izin vermeyin. O gemiyi alın ve siz gidin. O bu gezegenin dışına çıkmamalı diyor. Sonra da diyor ki ben kızımın ve henüz olmamış şeylerin yasını tutacağım diyor ve gidiyor. Bölüm de burada bitiyor arkadaşlar. Oldukça önemli, oldukça yoğun ve içerisinde birden fazla önemli şey barındıran bir bölümdü. Yani çok oldukça önemli bir bölümdü bu da. Şimdi tek tek e, en baştan beri nelerin önemli olduğuna biraz bakalım. Şimdi birincisi benim dikkatimi çeken Anakin'in ısrarla o rüyada şey demesi, ben isteyerek karanlık tarafa katılmayacağım demesi. Yani bu bence çok önemli çünkü Anakin'in karanlık tarafa katılması gerçekten kendi isteği değildi. Yani hiçbir şekilde bunu Anakin zaten istiyordu, karanlık taraf ona çekici geliyordu gibi açıklayamayız. Bir nevi bir zorunluluk söz konusuydu. Çünkü şöyle düşünün, e, annesini kaybetmiş, padavanını kaybetmiş ve hayatındaki en önemli diğer şey, yani, yani sevdiği Padme kalmış ve rüyalarında, visionlarında hep onun öldüğünü görüyor. Hep onun öldüğünü görüyor ve buna engel olmak istiyor. Buna engel olmak istediği için de Sith olması gerekiyor. Yani Sith olarak bunu değiştirebileceğini düşünüyor. Ölümü engelleyebileceğini düşünüyor. Bu olmuyor. Evet, ama Anakin bu olacak diye bunu yapıyor. Yani Anakin'in karanlık tarafa geçmesi bir e, istekten ziyade zorunluluktu diyebiliriz. Bunu böyle sağlamasını yapabiliriz yani.
Sun'ın Ahsoka'yı çok ciddi bir şekilde etkilemesi, yani bir nevi onu bir klonu gibi bir şey yapıyor. Yani bu da Sun'ın ne derece kuvvetli ve güçlü olduğunu gösterir zaten, bunu yine de söylemiş olayım. Ve burada yine Anakin'in bir fedakarlığını görüyoruz. Her ne kadar o gezegende bir tuzağa çekilmiş olsalar da, ki bu da Anakin de tuzak olduğunu biliyor. Ona rağmen diyor ki Ahsoka tek başına Sun'la mücadele edemez. O onun için çok güçlü ve ben Ahsoka'yı yalnız bırakamam diyor ve Ahsoka'yı kurtarmaya gidiyor. Diğer yandan, e, şey durumundan da bahsetmek lazım. Baba ve oğul arasındaki savaştan, yani oğul çok üstün çıkıyor. Yani iki kez savaşıyorlar. İkisinde de oğul babaya karşı çok üstün çıkıyor. Bu da bir nevi yani karanlık tarafın ne kadar güçlü olduğunu gösteren bir şey. Ama buna rağmen, e, karanlık tarafın, e, simgesi olan Sun ve aydınlık tarafın simgesi olan Daughter savaştığında ise ortaya net bir galip çıkmıyor. Yani baba bunların arasında dengeyi sağlayan kişi, ama baba aradan ka- çıksa bile ikisi birbirine karşı galip gelemiyor. Öyle düşünün. Böyle de bir denge söz konusu yani. Gerçekten bunu yazanlar çok iyi yazmışlar. Bir şeyleri gerçekten kafada oturtmuşlar. İnsanlara da öyle aktarmışlar. Ve tabii kızın doğası gereği fedakar olması ve her şeye rağmen, e, kardeşini yani Sun'ı korumaya çalıştığı diyaloglara da şahit olduk bu bölümde. Bu da kayda değer bir şeydi. Yani bencil olmadığı için, yani o da kardeşi olduğu için onu düşünüyor. Ama bunun aynısı kardeşinde yok tabii ki. Ve Mortis Sunağın kısmı da önemli. Çünkü Mortis Sunağı'ndaki bıçağın, eee, şöyle bir özelliği var anladığımız kadarıyla. Orada yaşayanlar baba, oğul ve kız sadece o bıçakla öldürülebilir gibi bir anlam çıkıyor. Zaten Sun'ın tamamen öfke ve nefretle yaşadığını herkes hissetmiştir. Yani orada Anakin, Obi-Wan ve Ahsoka kavga ediyor. Birbirleriyle öldüresiye savaş halindeler ve o kardeşin diyor ki bak diyor, öfkeyi görebiliyor musun? Nefreti görebiliyor musun? Hissedebiliyor musun? Yani gerçekten tam bir karanlık taraf yani.
Ve kızın ölümü, yani kızın ölümü de, yani Daughter'ın ölümü de evren açısından oldukça önemli. Çünkü aydınlık tarafın öldüğünü düşünün yani. Bu çok net bunun örneği. Zaten baba da bütün derdi aslında bu. Diyor ki her şey gitti, bütün denge bozuldu. Artık aydınlık bir taraf yok. Kötülük serbest bırakıldı. Yani Sith'ler güç kazandı, Jedi'ler güç kaybetti. Ve eğer ki benim oğlum buradan da çıkarsa onun önünde kimse duramaz diyor. Ve son cümlesi de yine çok enteresan. Ben şimdi kızımın ve henüz olmamış şeylerin yasını tutacağım diyor. Yani o da bu durumun çok büyük felaketlere yol açacağının zaten farkında. Bölümün başlarında kız kendisi için fedakar, kardeşi için bencil demişti. Kız yine fedakarlık yapıp, eee, kendini babasının önüne attı ve o şekilde can verdi. Yani kızın ölmesi evren açısından felaket, çok kötü sonuçlara yol açacak bir olaydı zaten. Bakalım devamında ne olacak? En yakın zamanda Mortis'le alakalı son bölümü de izleyelim ki o da oldukça çarpıcı ve önemli olacak. Şimdilik bizden bu kadar. İkinci bölümle devam ettik. En yakın zamanda üçüncü bölümle de karşınızda olacağız diye düşünüyorum. Oldukça yoğun ve oldukça önemli bir bölümdü. Ben de elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Sizlere de dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Elbette ki yorum yapın. Biz de bu konular hakkında konuşabiliriz. İletişim halinde olalım. Bunu zaten diğer videolarda da söylüyorum. Etkileşim, karşılıklı etkileşim her zaman çok önemli yani. Siz de çeşitli isteklerinizi ve önerilerinizi yazabilirsiniz bu yorumlara. Öyle yani şimdilik bizden bu kadar. Şimdilik size veda ediyoruz ama en yakın zamanda ikinci bölümle karşınızda olacağım. Güç sizinle olsun. May the force be with you.